Kare Göz kanalından merhaba arkadaşlar. Bugün size ilk videomda e, Google Play'deki ücretli uygulamaları, oyunları nasıl ücretsiz bir şekilde telefonumuza indiririz veya tabletimize indiririz onu göstermek istiyorum. E, bu işlem üzerinde gideceğimiz uygulama Minecraft oyunu. Minecraft oyununu ben özellikle seçtim. E, dünya çapında popülerlik kazanmış, herkesin bildiği bir oyun ve çoğu kişi de bilir Google Play'de ücretli bir oyun olduğunu bunun. Genellikle demosunu indiriyorlardı ve sevenler, memnun kalanlar e, demo ile sınırlı kalıp oyunun tadını çıkar çıkartamıyorlardı. E, ben Google Play'den bir konumunu göstereyim Minecraft oyununun. Şöyle bir dakika. Ha. Şurada yüklendi yazısı var. Bu yüklendi yazısı benim A P K yoluyla indirdiğim için e, geçiyor bu yazı buraya. E, ama bir küçük bir sorunu var, problemi var bunun. Yüklediğiniz uygulama veya oyunun otomatik güncelleştirilmesi yapılmıyor bu yolla gittiğiniz için. E, bu yol A P K, e, benim göstereceğim şimdiki yol A P K yolu. Bu A P K'yı indirdiğiniz zaman, yüklediğiniz zaman e, otomatik güncelle yap-, güncelleme yapılmıyor. E, tek bir versiyona bağlı kalıyorsunuz. Yani yenilikler geldiği zaman göremiyorsunuz veya deneyemiyorsunuz. Şurada versiyon yazıyor, sek-, e, sıfır sekiz bir versiyonu, en son versiyon. Altında da on sekiz Aralık iki bin on üç, e, iki bin on üçte güncellendiğini gösteriyor, bilgilendiriliyor. E, şimdi Google Play'den çıkarak telefonumuzun kendi web tarayıcısından yapacağız bu işlemi. Bu arada, e, Samsung, e, telefonum Samsung ve bu temanın da size farklı geldiğini düşünüyorum. E, fark, fark ettiğinizi düşünüyorum. Ve bunun, e, Smart Launcher adlı bir tema olduğunu söylüyorum. E, bilgilendirmek amacıyla. Kusura bakmayın bu arada, e, cümlelerim biraz saçma olabilir, e, bozuk olabilir. Bunun sebebini ilk videomun, e, acemiliğine bağlıyorum. Ve devam ediyorum videoma. Dediğim gibi bu tema size farklı gelmiş olabilir. E, temamın adı Smart Launcher. Bu da Google Play'deki, e, ücretli uygulamalardan birisi. E, ben de, e, biraz, biraz sonra göstereceğim bu yolla yükledim bu uygulamayı. E, telefonumuzun kendi web tarayıcısına giriyoruz. Evet, Google sayfamız geldi. Arama motoruna e, indireceğimiz uygulamanın ismini öncelikle yazıyoruz. Biz Minecraft demiştik. Minecraft. E, sonuna, e, püf noktası A P K eklemek.
A P K oyunun, e, yasa dışı olarak illegal yoldan yani setup'ını indiriyor. Burada sıfır sekiz bir versiyonu var. Burada sıfır yedi altı versiyonu var. Bu belli bir sayfadan yayınlanmıyor yani bu A P K'lar. Her sayfanın kendi sahibinin, e, farklı farklı şekilde yayınladığı, e, sunumlardan meydana geliyor. E, ben sıfır sekiz bir versiyonunu denedim başta. E, benim cihazımda, e, hata verdi. Diğer cihazlarda bilmiyorum artık. Hata verdi derken böyle, e, oyunda bozulmalar oluyor arada bir. Ben, e, sıfır yedi altı versiyonuna gireceğim. İlk sayfa. Evet, şu anda sayfamıza giriş yapıyor. E, gördüğünüz üzere, e, bu A P K sayfaları hep aynı düzene tabi değil. Yani böyle bir düzene, hepsi aynı düzende değil. Hepsi farklı farklı, e, sayfaların farklı farklı sunumları, paylaşımları olduğu için, e, değişik düzen, e, düzenli sayfalarda geliyor. E, şurada indir kısmı var. E, indire bastıktan sonra, e, normal olarak indiriyor şeyi, setup'ımızı. Ben sadece göstermek amacıyla girdim buraya. Normalde ben indirdim. Yani başka bir sayfaya girecek olursak şurada sıfır yedi beş versiyonu, bir önceki versiyonu var. Burada da, e, dediğim gibi farklı düzende bir sayfa çıkacak karşınıza. Şöyle bir sayfa. Evet. E, resimleri falan geldi işte uygulamamızın. Şöyle dosya bilgileri gösteriyor burada. Lisansı ücretsiz, dili İngilizce vesaire. Android versiyonun, e, nasıl, e, hangi düzeylerde çalıştıracağını gösteriyor. Ve burada cep telefonuna indir var. Daha değişik bir, e, düze-, düzenlemeyle. E, göstermiş olayım ben buradan. E, neyse ben şu an web tarayıcımdan çıkayım. Siz indireceksiniz. Ben normalde indirdiğim için bir daha indirmiyorum. Ve, e, telefonumuzun dosyalar kısmında kendi web tarayıcısının download kısmını atıyor genellikle yüklediğiniz dosyaları. Burada ben yüklemiştim Minecraft sıfır yedi altı A P K. Bu setup'ları başka telefonlara da Bluetooth yoluyla da atabilirsiniz. Şöyle paylaşımı aç. Bluetooth, e-posta, Gmail yoluyla şöyle. Ben hemen üstüne tıklayarak doğrula ve yükle var ve paket yükleyicisi var. Bunların ikisi de aynı. Yani bir şey fark etmiyor. Aynı yolla yüklüyor. Ben paket yükleyiciye girerek tamama basıyorum. Ben uygulama değiştir, e, başlıklı bir şey çıktı buradan. Ben yüklemiştim uygulamamı. Bir daha yükleyeceğim için bu başlık çıktı. Yükleye basarak, e, telefonumuzun, telefonumuza yüklenmesini bekliyoruz uygulamanın.
Uygulamanın boyutuna göre bu işlem uzun sürebilir. Evet, şu an bekliyoruz. Evet, uygulamamız yüklendi. E, burada aç var, tamam var. Bu aç kısmından direktmen uygulamamıza girdi, uygulamaya gidebilirsiniz. Ben tamama basarak videomun sonlarına doğru yaklaşmak istiyorum. Evet, kısa yolu gelmiş gördüğünüz gibi. E, başta da belirttiğim üzere tek bir versiyona bağlı kalabiliyorsunuz bu yolla. Ben sıfır yedi altı versiyonunu yükledim. Bu sıfır sekiz bir versiyonuna güncellenemeyecek asla. E, çünkü A P K setup yoluyla yükledik bunu. İllegal yöntem dedim ben başta. E, öncelikle e, videomu ben bitirmek istiyorum. Kusura bakmayın. Ben demiştim ilk videom. Acemiliğimi bu video ile çıkartıyorum. Cümlelerim bozuk olabilir, saçma olabilir. Kusura bakmayın. E, bilmeyen arkadaşlarımıza e, sizlere yardımcı olabildiysem ne mutlu bana. E, bir dahaki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.